Enchanters, the time has come to be alive in the
Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Ee, direkt sıfırlıyor bütün cooldown'ları.
Abi counter yerine de ne kullansam ya? C yerine.
Counter yerine işte ben şey aldım şunu. Şunu aldım. Ya da Rage'i al. Bak ben Rage'le bunu aldım. Rage'i yani. Hadi gece oldu.
Rage her türlü iyi ya.
Av vakti. Avcılar.
Arkadaşlar, o biri gittiydi.
Hmm, bendeniz Mücahit. Var mı lan başka?
Ben merdivene doğru oturdum arkadaşlar. Bekleyelim, bekliyorum birini.
Assassin var mı sağda solda gören? Yok. Dalıyorum ha.
yüzde iki rogue'lar var, yüzde dokuz var.
Bahadır, Bahadır yok.
Küçükleri alıyorum önce.
Ne yapıyordu derken?
Bu ne abi?
Oha.
Oha, o kadar stickerlayabiliyor mu?
Bana mı diyorsun?
Hayır, mızrak o kadar staggerlamaması lazım ya. Şurada çok staggerladı demek. Görmedim. Kaçın.
Bariyer atıyor.
O bariyer vurduğunuz gibi size yansıtıyor, haberiniz olsun.
Aynen, bariyerdeyken vurmayın abi.
Ha, işte o sevmediğim dediğim boss vardı ya. Kesilmiyor dediğim boss. O boss, o boss.
Bu arada bayağı mızrak bitiyor ya.
Mızrak iyi eritiyor abi.
Adam geliyor, adam adam.
Ben adamları sektiriyorum birbirine. Aha bana geldi. Ben acımadan dalıyorum abi. Göğüs göğüse vuruyorum. Aa vurmuyorum.
Vuramıyorsun.
Oğlum aynı anda Q attığımız zaman süper yiyor ha herif. Mızrakla.
Aynen öyle. Abi kaç.
Dikkat. Bekle bekle bekle.
Abi kaç.
Şimdi birazdan bitkin düşecek şimdi.
Hı. Hohoho. Arkalayın abi. Kaç. Önden vuracak. Bayağı sistematik sistematik iyi alıyoruz ha.
Bit. Abi herkes aynı anda atmasın. Sırayla atın.
Onu ayarlayamam abi.
Atın. Şu an birinde var. At.
Al ben atıyorum.
At.
At.
Ezdi beni.
Al kaç kaç.
Ezdi beni. Bitkin düşmesini bekle.
Oo, plan dışarısı. Aynı gel. Başla.
At.
Ananı sikeyim. <laughs> Ölüyorduk.
Öldü.
<laughs> Mızrak çok işe yarıyormuş ya.
Bekleyin lan. Mızrak çok iyi bunda. Kalkanlıya mızrak abi bundan sonra kalkanlı bir şey görürsek.
Götten götten.
Aldık mı?
Şunu alın.
Envanter
Bandit King'i aldık abi.
Emerald var.
Chaos'tan da ne aldık? Ee, Merciless Charge aldık abi. Dash. Oha! Adamın attığı o dash'i yapıyoruz.
Iron kasmaya
Burada bir şey var. Alsanıza şunu. Şunu alın şunu.
Ne var orada?
Onu onu yapıyorsak bu arada ben ona geçerim bu arada.
O şey geldi zaten o.
O ulti bu arada.
Aa,
Ulti ulti.
<coughs> Fare olarak aşağı atlayan kim lan? <laughs> Fare olup aşağıya kadar atladı bırak.
ben kurt zannettim.
altmış yedi worker var, isteyen var mı?
Yok abi, yetmiş dokuzdayım ben.
Onu alıp götüreceğiz. Alo.
Ne, onu eve götüreceğiz, o eve eve.
Onu alıp götüreceğiz.
Onu madenci yaparız.
Vay yüzde doksanlık kurt var. doksan sekizlik. Ben onu bir alayım.
Kurtları domine edebiliyoruz mu acaba lan servant olarak?
Yok. Ama deneyim bir.
<clears throat> Ve artık demiri açtık ha, farkındasınız değil mi?
Bak Müco burada.
Evet. De. Demiri işlenmesine ömrümüz yeter mi? Murat abi.
Onun e, tile'ını ayarlayacağız şimdi. Hızlandıracağız.
Demiri açtık mı ki?
Açtık şu an demiri.
Demir açtık şu an evde işleniyor bile de büyük ihtimalle.
Tay
Aynen ben
San.
Tyler demiri hızlandırmıyor. Tyler daha demir üretmemizi sağlıyor.
Kimse var mı benim burada? Sen domine ettin mi Batu onu?
Yok ben daha coping yapamadım.
Nasıl yapamam oğlum? Bizim o kofinlere tıkladım oluyor.
Coffin onu yap, tıkladığın zaman oluyor.
Oluyor mu?
Yapmana gerek yok.
Şey yapamadım lan. Coffin.
Üç, üç kez söyledim ben onu.
Son coping.
Ha Stone Coffin. Evdeki sen kendi
Stone Coffin onu kendin üretmen lazım.
Tamam işte üretemedim değil mi?
Niye?
Niye?
amatist yok dedi.
Ama yok.
Var lan kiloyla vardı.
Da şimdi düştü, iki tane yapacağım.
Okey yap abi. Evet ben şu an demiri kontrol check yapıyorum. Ee, üç dakika sürüyor abi. <laughs> Has matched floor istiyormuş abi. Has matched floor nasıl e, şey oldu?
Oğlum sandıklar da oldu lan.
<clears throat>
Büyük ihtimalle bakır istiyor.
ee, has büyük gardırop açılacak şimdi de. Has matched floor için e, niye yapamadığıma bakıyorum. Plank istiyor ve Blood Essence istiyor. Bir şey istemiyor abi.
Aynen.
Yo bir dakika. Bu değil. Five Finger Workboard abi bu. Workshop Store, Workshop Store. Bu değil. Bir dakika.
Abi worker aldım geliyorum ben yüzde altmış yedi.
Has Matched hangisi lan? Ee, ha üçüncü kale seviyesinde açılmış Has Matched abi. Kaleyi üçe yapalım mı bir?
Tam iron yaptık mı? Iron'la reinforced şeyi aldık mı? Plank aldık mı? Soru bu kadar.
Ee, dur dur dur. Iron üretiliyor da çok uzun. Her şeyi iron'a çevirin abi.
Yani kendi sorunun cevabı orada yatıyor.
Her şeyi iron'a çevirin abi. Benim cevabım budur.
I'm not making a dent. This isn't working.
Şey yaptım, saymadı görevi.
Neyi?
Var. Ha, adama seviren tıklamak lazım.
Ona da tık bir, bir tık uzaklaş ama bazen şey yapıyor.
Eee, Mabik.
Heh.
Eee, kurtlarla ilgili şey tam kurtlar saldırmıyor mu diyordun ya.
Hı hı.
Eğer kurtların yanında T'ye basarsan senin peşinden gelmeye başlıyor.
Aa, aa, o güzel.
Kurt
Kurt kurdu sever diyorsun yani.
Götürüyorum bunları. Ayılar için de var o.
O zaman
Ayılar için de var.
Aynen. Ayı, ayı formundayken de ayıları yapabilir.
Evet. Arkadaşlar şu Mist Blazer'ı ben bir buradan alıyorum abi. Alamıyorum. Aldım.
Ee, var mı abi servant şeyimiz şu an kafenimiz yok mu?
Ka- Servant Coffin'imiz bakayım abi. Ee,
Bir tane yapalım ya hemen.
hemen bir bakalım. Ee, Plank Copper Ingot Greater Blood Essence. Yapmayan varsa o yapsın da görev ilerlesin.
Şey diyeceğim Batu.
Var mı? Kimse var mı?
Servet Copin mi?
Sen yapmadın değil mi? Bir Servant'a F tıklasana.
Ben yapmadım.
Tık yok yok tıklayınca gerek yok, bir tane yapsın.
Constructive Ha okey. Tamam oluyormuş.
Yok bir tane üretsin ne olacak ya dedim.
Tamam sıkıntı yok. O yaptım onu da. Dominate diyor bir tane şey.
Yani Domination da yaparsın abi, zor bir şey değil. Sonra gelip bizim e,
Biriyle konuş.
bizim servantlarla konuşunca oluyor mu ki o?
Hayır ben ben domino edip Servant kafine koydum, çıkardım, görev olmadı.
Aynen. Servantlarla biriyle konuşursan oluyor.
F'ye tıklayınca oldu. Şeye.
Yok şey yapacaksın, üzerine bir kere F yapacaksın adamın envanterine.
Ha oluyormuş.
Evet, e, demirler şu an işleniyor arkadaşlar. Çok az demir ingotumuz var. On, o yüzden bir bölüştürelim demir, demir ingotları. Furnace'lara. Furnace üretmemiz lazım. Haberiniz olsun.
Smith'i diye bir şey gelmiş.
Ne gelmiş?
Smith.
Ha, Smithy geldi.
Taylor.
Demir eşyaları falan yapacağımız yer işte o. Smithy.
Cotton Yarn.
Hmm.
Aa,
Ee, Alchemy Table'ı nereye koyduk abi? Koymadık daha değil mi? Ee, burada bir sandık var. Bu sandığın içini boşaltıyorum. Kusura bakmasın kimse.
abi şey nereye gitti?
Ne?
Ah. Şurada. Heh, gel. Sun, coffin, coffin, coffin.
Bu sandığın içinden aldığım şeyler bunlardı arkadaşlar. Bunları koymuşsunuz.
Ha, yüz tane şey lazım beyler bana.
Ne?
Kimde var? E, Blood Essence.
Ee, var abi bende. Neredesin?
Getirsene.
Ben de yok.
Coffinlerin oradayım ya.
Coffin'den orada mısın?
Aha.
Adam mı dirilteceksin?
Adam aldım ya, geldim ya.
Ha, yerleştireceksin. Almayacağım.
O kadar geç oluyor lan ayrı.
Iron üç buçuk dört dakikada falan oluyor. Onu bir tık hızlandırmamız lazım. Dağıttınız değil mi Iron'ı? Ben bir şey yapacaktım ya. Ee, alkemi. Okey. Abi alkemi yapabilir miyiz? Hmm.
Alkemi masası mı istiyorsun?
Hı hı.
Yapıyorum. Şu an yapabiliyorum.
Ee, onu
Ama burada, burada yer yok onun için.
içe...
Buraya yapma zaten. Alkemi şey
Şu şeylerin bir tanesini kaldırsana Müco.
Müco.
Dur dur.
O
Ha.
Orada ortada mist falan şu bu var ya. Va- kaldırdık onu da.
Aa, buraya yaptım bir tane. Şimdi aslında taşırız.
Müco, research table var ya, onu şöyle dikine koyak. Ramazan bir çekil.
Şşş, bir dakika.
Şöyle bir şey deneyeceğim.
Beyler bir saniye. Beyler zaten orada, orada olmayacak onların hiçbiri. Dur. Kafamı karıştırmayın.
Dur şöyle yaparız bak şimdilik.
Kendi kafanızı da karıştırmayın. Bir saniye, hayır şimdi değil, dur.
Nereye koydun abi?
Şimdi halledeceğim.
Dışarı.
Bekleyin. Tamam mı?
Alchemy table'ımız burada.
Oğlum bu Giant'ta ne yaptınız lan? Bir sürü Giant fare vardı.
Bıraktım orada, kimse öldürmemiş.
Ne bileyim oğlum orada bir giant fire olduğunu biz.
Dedim ya koydum ben onu. Yarım saat önce söyledim.
Tipini, tipimi düzenledim bak nasıl olmuş.
Dük, dük kimin lan?
Ay ananı s-
Aha, alnın güzelmiş lan. Alnındaki ne öyle yüzündeki?
Neyse dur.
Maske.
Maske var. O şey eee gelişti.
Hoş olmuş. Plaktan dolayı mı?
Yok yok paket paketten mi? Değil herhalde.
Bahadır. Bu odaya aldım ha. Şeyi. Bunun workshop'unu. Woodworking'i.
Lan. Maskem gitmiş lan. Maskem nereye?
Sawmill'in içine aldım. Şu an orada bir tane yer açıldı. Şimdi ne açıldı abi bizde flooring? Grass açıldı. Alchemy Lab açıldı. Alchemy Lab'e çevirebiliriz burayı. Komple.
Müco tam bir yana kaysana. Birazcık da.
Alchemy hepsi de şey vardı.
Ne yapayım abi?
Böyle ortada dursun istedim.
Ya manyak mısın?
Ne bence güzel. Oğlum zaten bir şey kaldı. Bakayım bir iki tane şey kalmış. İkisini de açarsak bitiyor.
Ee, orayı alchemy'ye çevireyim mi? Soru bu.
Bu Alchemy olabilir. Araştırma için bir şey yoktu yani. Tamam.
Bookshelf'imiz, bookshelf'imiz geldi arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Evet, biri üşenmezse yaparsa iyi olur.
Bunda artık zaten üretim yap. Şeyde üretim kalmadı.
Dolapta.
Zaten onun için şeyimiz yok. Çanta, terzi masası. Onu boş ver. Onu şey yapacağız. Tamam. Mantıklı. Öyle.
Ee, ne yapıyorsunuz abi?
Ha.
Alchemy yaptım abi.
Alchem tam. Ee, bunun aynısını şeye de yapacağız.
Ha bak yüzde yirmi beş daha az.
Ama bak burası has, bu, bunun floor'u bu değil abi. Buraya forge floor koyacağız mesela. Simple workbench.
Koymayacağız.
Ha, onları taşıyacağız.
Yavrucuğum. Heh. Onları oradan alacağız. Bu, bu odada değil.
Tailor'a falan taşıyacağız. Tamam.
Aynen öyle.
Bu floor'un aynısını şeye de koyabilirsin Müco, hızlandırmak için.
Ney?
Bu floor'un aynısı furnace'lar da e, bir floor istiyor.
Hayır. Almıyor. Bunlar
Furnace'lar da forge floor istiyor işte. Yok mu forge floor'umuz?
tamam yok diyoruz. Hani yarım saattir.
Ha. Ben orayı dinlememişim herhalde, özür dilerim.
Yok diyoruz. Olsa yapacağız diyoruz.
Stone brick'ler neredeydi ya? Bana bir stone brick lazım da. Birincide miydi? Birincideymiş de. Hepsini almayayım. Başka ne lazım bana? Ee, iron ingot. Iron ingot. Ver, sülfür de ver.
Tamam. Buraya bir tane daha şey yapabilirim. Gerek var mı?
Ne yapabilirsin?
Alchemy Lab.
If you want.
Gerek yok bence.
Arkadaşlar tahtı nereye koyayım?
Tahtı şeylerin yanına yakınına koy o adamlar.
Taht ne yapıyor?
Taht mı?
Taht şey kontrol.
Adamları kontrol etmemiz için hani Abi artık zemin sınırının üstündeyiz ya. Ben hani
Değiliz. Upgrade yapmadık.
ha değiliz, doğru. Unutuyorum. Abi e, elle toplasak Reinforced'ı. Reinforced şeyi.
Gideceğim bir şeye, Dunwell'e. Dunwell'in üstüne. Kuzeyindeki şeylerden insan kasabalarına gideceğim mi? Da dayak atsınlar sana.
Gloomrot'un oraya mı gitmem lazım?
Yok orada yani biraz üstümüzde var ya bak şuralar.
Ha, oraya giderim.
Ha git bir gitsene bir. Git git bir Allah rızası için bir gitsene.
Bana sülfür verin gideyim.
Orada Holy, Holy Priest'ler var. Bir kafana bir lepçek
Bana sülfür verin gideyim.
diye vursunlar kafana.
Bana sülfür verin gideyim.
Ne sülfürle ne yapacaksın?
Ee, Smithy'yi kuracağım abi size.
Ne yapacağız Smithy'yi? Ben kuracağım bunları. Abi öncelik Smithy değil. Alo.
Ne?
Öncelik upgrade amına koyayım.
Kale upgrade'i.
Tamam.
Tamam.
Smithy ile kale upgrade'in alakası ne?
Şöyle. Smithy'yi yapacağım ki oraya gidip orada adam kesebileyim.
Yok öyle. Şöyle bir şey yok. Hayır. Hayır abi. Şu an ben Smithy yapıyorum. Şey, Smithy diyorum. Upgrade yapıyorum. Al
Upgrade için ne, neyi yapıyorsun abi?
Demir. Aa yok yapamıyoruz. Reinforced plank yapamıyoruz.
Heh, Reinforced Plank yapamadım için. Reinforced Plank topl Reinforced Plank
Ne diyor lan sabahtan beri?
Toplayamıyorsun da.
toplayabilmek için oraya gidiyorum diyorum.
Orada yok ki. Hayır orada iron var. Iron ingot toplayamıyor.
Heh, ben Reinforced Plank nerede onu söyle bana.
O bayağı bir sıkıntılı bir yerlerde olabilir o.
Heh, o yüzden Smithy'yi yapak çıkak gidek.
En fazla işte silah üretecek. Üretir gider döverik boss'u yani. Yok.
Aynen hani
Bu içeri o işte.
sülfürünüz varsa Smithy'yi anında basabiliyorum şu anki daha kaliteli silah için.
Ver malzemesi. Ya al malzemesini. Neredesin?
Üretim yerinin oradaymış daha.
Ah.
Nereye koyayım?
Koy buraya şimdilik. Floor yok zaten. Koy şu köşeye.
Ee, koyamıyorum abi oraya köşeye. Ee, de, şu Devur arkadaşları çekebiliriz mi sağ?
Çekerim. Bir saniye. Bekle. Sen elleşme. Ah. Yetiyor mu?
Yetti şimdi. Şimdi tekrar oturturuz. Oturturuz. Evet. Sevgili Simci'den iron malzemelerimizi üretirsek hani üç gear buradan kazanıyoruz direkt.
Oo çok şey amına koyayım. Aa.
Ne?
Ayıp ediyor. on beş malzeme istiyor. Bize, bizim elimizdekileri de istemiyor. Çok çok pahalıymış lan.
Bir tık pahalı. Ama hani artı yirmi beş fiziksel damage and vegetation falan vuruyor. Artı yirmi iki fiziksel power vuruyor.
Elimizdekileri, elimizdekileri bizim adamlara vereceğiz işte.
Aynen. Hani Mercenary'den daha iyi yani.
Abi. He, malzeme bekliyor herhalde.
Ha, <laughs> Iron bekliyorsun.
Ee, Iron kas.
Abi ee, rica edeceğim şimdi şu tomba malzeme götürür mü bir benim haricinde?
Ne, ne istiyorsun abi tomba malzemeyi?
Çiçekleri götürmen lazım. Çiçekleri alıp götürür müsün?
Çiçekler nerede? Birinci sandık mı?
Torbaya göndereceğim.
Son sandık mı?
Benim solumdaki sandık olması lazım.
Bakayım kardeşim. Çiçek mi ekiyorum?
Götürüyorsun oraya, şeye koyuyorsun. Mak- e, tomblara koyuyorsun.
Tomplara. Tamam.
Şey nereye? Niye?
Mezarlık.
Hangi şeyleri koyuyor oraya? Kırmızı gülleri koymayın da.
Kırmızı gül koyuyor işte.
Koymayın.
Niye lan?
Ee, nasıl koyuyorum abi? F, F yok.
Can iksiri yapılıyor. yüz otuz can dolduruyor laf diye.
Ne?
Can iksiri yapılıyor.
Alkemi de aynen.
Kanka onları ekebiliyoruz biliyorsun değil mi?
Ekip çoğaltacak herhalde.
Ne?
Tomb'un buraya geldim hocam.
Tohumu var bende onları ekip çoğaltabiliyoruz. Alo.
Tamam ekip çoğaltak da her biri otuz otuz beş tane istiyor sence.
Şşş. Tompların burada ne yapacağım Müco? Bir bana onu söylesene.
Bir saniye. Hayır kanka tohumun kendisi var onu demek istiyorum ama. Hani
O bol
Tohumun kendisi var. Eker eker çoğaltırız diyor herhalde.
Tamam ekerek çoğaltır da işte ekerek.
dört yüz tane daha var yani o Blood'dan bu arada. Hatta dört yüz artı dört yüz daha var hani. Çok var.
Şimdi nereye ekiyorum kardeşim? Bana bir onu izah et.
Kanka ne- nereye ekiyorsun? Ne, neyi nereye ekiyorsun? Ekmek diye bir şey yok. Gelir misin şuraya? Tomb var bak.
Sen git oraya da.
Ben nereye gideyim abi?
Sen yanlış yere gitmişsin ki.
Okay.
O kemik kemik içinde.
Tomb deyince Tomb mez bizim tomplara geldim.
Hayır. Tomblar burada. Onlar şey uyku yeri. Onlar bed.
Okey. Sebastian'ın yanındayım. Geldim kardeşim. Giriyorum içeriye.
Anladın mı?
Ee, ben niye buradayım? Düşünüyorsun. Ee, gördüğünüz üzere video hızlı. İzliyorsun şu an. Hemen görüyorsun altta. Ee, yani yapacak bir şey yok. Bekleyeceksin. Hızlandırılmış bir video. Ne yapacaksın? Bir süre bekleyeceksin. Biraz konuşalım. Abone ol mesela bu sırada. Ne dersin? Beğen falan. Nasıl? Hoş mu?
Neyi var?
Abi şu bölgede. Zor mu? Silverlight Hills var ya orada.
Ha siktir. <laughs> Sen oraya gitmedin değil mi?
Zor mu Mücü?
Sen oraya gitmedin değil mi?
Ne? En sağdaki değil değil mi işaretlediğin şey?
Hayır hayır en soldaki.
En sol. Ne sağ?
En sol, aman sağ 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 sola başladım.
Hı hı.
Şehre girelim diyor.
En sol. Kanka ne kadar zor biliyor musun? Ah, bak.
Hı. Okey. Şimdi diğerini söylüyorum arkadaşlar.
Abi kek atıyorlar orada abi.
Diğeri nerede? Diğerleri de şurada. Dunley Farmlands'in üzerinde hemen bir tane nokta var ya sağda.
<unintelligible>
Okey abi.
Evet abi, hangisi? Ne diyorsunuz?
Sağ üsttekine gidebiliriz.
Hangisi boss?
Öyle.
Bence boss'a gidelim. Daha kolay.
Adam diyor ki şey, şey yapalım diyor.
Ne?
Aa.
Toplayalım mı diyor.
Hayır, orada ayrım e, plank varmış. Hani
Plank var abi. Reinforced plank var orada.
Tam Reinforced Plank var da işte Plank'in bir ihtimalle a- şeyden sandıklardan şuradan buradan çıkıyor.
hayır, adam kesin de çıkıyor. Hani o bölgede çıkıyor yani demek.
Adam kesinlikle çıkıyor abi.
Anladın mı?
Abi
Ya kesiyor da işte o adamları ne kadar hızlı kesebileceğiz.
Öldürsene. Onları keseriz diye tahmin ediyorum ama toplu.
Ben de diyorum ki onun yerine gidip boss'a hallensek kaç level bir hakkı var ki arada boss'a?
olsa hallenek de kanka.
Yok mu? Bence var. Bence fark var yani.
Boss kırk level.
Yok lan bir dakika, kırk level'sa gidek.
Tamam biz kırk kırk bir zaten.
Öyle.
Nerede?
kırk biriz zaten.
Tamam gidek ama.
Demir meci falan yaptın mı zaten kırk birin üstüne çıkıyorsun.
kırk beş oluyor onu yapınca.
Ha tamam.
He.
Ama demirimiz kalmadı. Demir lootlamaya gitmem lazım benim o zaman. Haberiniz olsun.
Şu Mace'i versene bana bir. Neredesin?
İçeride abi Mace.
Dur ben bir alayım bir tanesini.
İki tane var orada.
Geliyor, on beş saniyesi var.
Yanlış şeye gidip duruyorum ya. Hı.
Ben demir avına çıktım abi. Demir gör, görünce çökeceğim.
Evde var bir tane, onu kıracağım şimdi.
Var mı?
Hmm, abi ki yanımızda şey var. Demir ma- mine'i var.
Nerede abi?
O şey direkt e, fight'lı yer var.
Gidiyor mu abi?
Dur ben de geleyim de. Yardım edeyim.
Gel birlikte dönek.
Demir yakındaydı diye hatırlıyorum ben de.
Oğlum
Gidiyorum şimdi abi.
Yanımızda.
hemen evin yanında lan.
Ha tamam. Demirin dibine kurulduk işte zaten doğru.
O kadar tantana yaptınız demirin yanına vurarak diye.
Azıcık şeyde sıkıntıydı lan o. Tam hatırladım ben gümüşte.
Şuradan mı giriyoruz?
Nasıl sıçayım o gümüş.
Tamam tamam.
Gümüşün üstünde taşıyordun ya.
Aa, girmeye de gerek yok, bir dakika. Şimdi ayıya mı dön diyorum bana? Test etmek istiyorum.
Hayvanları kesmek için değil bak.
Tam elli
İnsanları kesmek için değil. Sadece şeyler için.
maden.
Madenler için.
Hohohoho. İyi.
Mace elindeyken zaten değil mi?
yirmi iki yirmi iki vuruyor. Şimdi dur.
yirmi iki yirmi iki topluyor.
Aynen topluyor. Ben vurunca on yedi. Nice. Farkı gördüm abi.
Q'yu kullan, Q'yu. Q'yu kullan.
Aynen Q'yla yüz on alıyor bir tekte.
Kül gibi vuruyor ya.
Demir Mace mi la o?
Yo.
Niye demir Mace'ini almadın?
Bu arada büyük kaynaklar var ya, büyük kayacıklar. Onları da toplayabiliyorsunuz. Bayağı büyük olanlar hani. Büyük. Dekor sandığınız şeyleri.
Kaya.
Ee, arkadaşlar burayı öyle alamayız.
Niye?
Ee, abi bu adamlar normal bir savaş değil şu an yaşadığımız.
Tamam tamam tamam. Ha, şu demir madeni iğrenç bir e, madende hatırladım.
Ee, girişi çok e, hoş değil. Hissettiğim o.
Sadece girişi değil, içinde, içi de hoş değil. İçinde bir tane boss var, yanlış hatırlamıyorsam elli level falandı.
Yardıma gelmenizi isterim.
Bahadır sen niye yatıyorsun benimle?
Ee,
Düştü şey e, oyundan şakasına çıkayım dedim, Steam takıldı kaldı.
şakasına çıkayım ne la?
Ya o, sen oraya gidek deyince geyiğine dedim yaptım yani.
Ee, oraya giriyorsa ben çıkayım falan yaptım.
Ha, o, geyiğine yaptım.
Oo, ben burayı çok güzel hatırladım.
Oyun kafayı yedi. Ben ne, demir madeni benim travmamdır ya. Demir kazacak diye var ya.
Ya
Sıramız düşüyordu.
Travmasını kafadan al.
Evet arkadaşlar, e, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. yedi yüzden fazla video var. Binden fazla. beş milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol. Bir şey yap. Canımı sıkma benim.